Ya. Artık yeter. Bu iş bitti. Evet. Merhaba kameraman. Teşekkür ediyorum sana TV. Merhaba. Bir daha sakın para. Tamam. O ne? O ne lan? Şebidi G-Man, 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 make a better. Ne alakası var be baby? Ha? Yapma. Hadi gidiyoruz. Aa, ne oluyor? Çabuk oraya git. Ha? Benim... Aa, gel buraya. Ah, hayır. Al. Ah. Çabuk hızlı olmalıyız. Çabuk koşun. Ah. Ah. Ha? Çabuk girin. Ah, hadi koşun.
Ben de geliyorum.
Hadi. Ah, beni bekleyin. Ah. Seni saygıyla oynuyoruz. Merhaba, al bakalım. Teşekkürler. Bu işimi görür. Ha? O ne? Aa, yettiniz artık. Base'inizi yok edeceğiz. Tamam mı?